Hürrem.
Hünkârım,
Mühim bir şey mi söyleyeceksin?
Sümbül Ağa haremden haber getirdi. Hürrem Hatun gelmek istemiyormuş. Yani uygun değilmiş herhalde, öyle bildirmiş.
Bu ne cüret? Emrediyorum hemen gelsin.
Ne oldu? Gene mi gelmedi?
Efendim has oda başım. Vallahi ve tillahi yalvardım neredeyse. Tutturmuş gelemem diyor.
Sümbül Ağa delirdi mi bu kadın? Sultan Süleyman Han bekliyor. Kimin haddine düşmüş? Söyle bana, ne saklıyorsun sen? Hünkârım, hekimbaşı geldi hastamızı tetkik için.
Uyuyor şimdi, uyandırmayalım. Gitsin, ihtiyaç olursa çağırırız. Pargalı. Onu gönder, terasa gel. O kadar korkmuş, o kadar acı çekmişti ki Hürrem. Ona sarıldığımda hala serçe gibi titriyordu. Mahidevran bu duruma nasıl geldi? Nasıl böyle bir şuursuzluk yaptı Pargalı?
Aşk insanı bazen şuursuz bırakabiliyor hünkârım. Sonrasında mahcup olabileceğimiz, telafisi çok zor hatalar yaptırtabiliyor bize.
Bunun telafisi yok Pargalı. Ben onu her gördüğümde Hürrem'in paramparça olmuş yüzünü, ruhunu hatırlayacağım.
Gitsin bu saraydan, gözüm görmesin dedim.
Gidiyorlar mı hünkârım?
Aşk diyorsun Pargalı. Aşk insanı böyle kör eder mi? Hırsla karşısındakini yok eder mi? Ben böyle aşk istemiyorum. Ben aşka hürmet istiyorum.
Süleyman. Süleyman.